Merhaba sevgili öğrenciler, konumuz gruplar ve rollerimiz. Şimdi 5. sınıf öğrencisi olan Eren'in gün içerisinde yaptığı faaliyetleri inceleyerek hangi gruplar ile etkileşim içinde olduğuna bakalım. Eren sabah 7'de kalkıp ailesiyle kahvaltısını yaptı. Saat 8.30'da servise binip okula gitti. Saat 9'da sınıfta dersine başladı. Okuldan eve gelip saat 16'da arkadaşlarıyla parkta oynadı. Şimdi Eren'in etkileşim içinde olduğu gruplara göz atacak olursak, sabah aile grubu ile kahvaltı yaptı. Servis grubu ile yolculuk yaptı. Sınıf grubu ile yeni bilgiler öğrendi. Okuldan geldikten sonra ise arkadaş grubu ile oyun oynadı. Arkadaşlar, bizler de gün içinde birçok farklı grupta bulunup etkileşim kurarız. Şimdi grup kavramını daha detaylı inceleyelim. İnsanların ortak bir amaç için bir araya gelerek oluşturduğu birlikteliklere grup denir. Toplum içinde ortak hedef ve değerler olan insanlar grupları meydana getirir. Aile, akrabalar ve sınıf toplumdaki gruplara birer örnektir. İçinde bulunduğumuz ilk grup ailemizdir. Aile toplumun temel yapı taşı olup anne, baba ve çocuklardan oluşur. Toplum, gruplar arasındaki uyum ve grupların birbirine desteğiyle varlığını devam ettirebilir. Ayrıca bu gruplarda yer alan üyeler tecrübe, beceri ve farklı bakış açıları ile gruba değer katarken grubun diğer üyelerinin gelişimine de katkıda bulunurlar. Şimdi grupların özelliklerine bir göz atalım. Her grubun ortak bir amacı vardır. Örneğin sınıf grubundaki öğrencilerin amacı öğrenmektir. Grubu oluşturan bireyler birbirlerini tanırlar. Tıpkı oyun grubumuzdaki arkadaşlarımızın isimlerini bildiğimiz gibi. Gruplar belli bir plan çerçevesinde toplanırlar. Örneğin bir grup olan futbol takımının antrenman yapacağı yerin ve zamanın önceden belli olması gibi. Unutmayalım ki aynı anda birçok farklı grubun üyesi olabiliriz. Şimdi bu konuyla ilgili bir etkinliğimiz var. Gruplar ile ilgili öğrendiğimiz bilgilerden hareketle size gösterilen görsellerden hangilerinin grup olduğunu işaretleyin. Etkinliğimizi tamamladıktan sonra konumuza devam edelim. Rol kavramı ile konumuza devam edelim. Yaptığımız işlerde ya da dahil olduğumuz gruplarda üzerimize düşen görevlere rol denir. Katıldığımız her grupta çeşitli rollere sahip oluruz. Örneğin aile içinde çocuk, okulda öğrenci ve futbol takımında kaleci gibi. Rollerimiz içinde bulunduğumuz gruplara göre farklılık gösterebilir. Birden çok grupta yer aldığımız için aynı anda birden fazla role de sahip oluruz.
Roller ikiye ayrılır. Çocuk, torun, kardeş, doğuştan kazandığımız rollere örnek iken doktor, öğretmen, öğrenci gibi roller de sonradan kazandığımız rollere örnek olarak gösterilebilir. Şimdi rollerle ilgili bir etkinliğimiz var. Etkinliğimizde size verilen rolleri doğuştan kazandığımız ve sonradan kazandığımız roller olarak ayırt etmenizi istiyorum. Etkinliğimizi tamamladıktan sonra konumuza devam edelim. Hak ve sorumluluk kavramı ile konumuza devam edelim. Hukuk düzeni tarafından kişilere tanınmış yetkilere hak denir. Eğitim hakkı, sağlık hakkı, seçme ve seçilme hakkı, barınma hakkı, beslenme hakkı, oyun oynama hakkı ve yaşama hakkı haklarımızdan bazılarıdır. Yaşama hakkı en temel hakkımızdır. Çünkü bu hak olmadan diğer hakların bir anlamı yoktur. İnsanlar ancak yaşama hakkı güvence altına alındığında eğitim, sağlık gibi temel hakları kullanabilir. Yaşama hakkının ihlal edildiği bir ortamda haklardan bahsedilemez. Sorumluluk, bireylerin yaptıkları eylemlerin sonuçlarını kabul etmesidir. Her bireyin bağlı bulunduğu grup ve kuruma göre belirlenmiş farklı sorumlulukları vardır. Dahil olduğumuz gruplar ve sahip olduğumuz roller değiştikçe sorumluluklarımız da değişir. Şimdi sahip olduğumuz bazı roller ve bunlara ilişkin sorumluluklarımıza bir göz atalım. Ailemize karşı sorumluluklarımız: odamızı düzenli tutmak, ev kurallarına uymak, çalışma alanımızı düzenlemek, ev işlerinde ailemize yardımcı olmak, okulumuza karşı sorumluluklarımız, derslerimize zamanında katılmak, okul kurallarına uymak, çevremize karşı sorumluluklarımız, çevremizi temiz tutmak, doğal çevreyi korumak, zararlı davranışta bulunanları uyarmak ve yetkililere bildirmek, kanun ve kurallara uymak. Arkadaşlar, şimdi hak ve sorumlulukla ilgili bir etkinliğimiz var. Size verilen ifadelerden hangilerinin hak, hangilerinin sorumluluk olduğunu ayırt edelim ve konumuzu bitirelim. Diğer konuda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.